Evet arkadaşlar. Merhaba, bugün sizlerle tuvalet ve değişik ve hobbit bir video yapacağız. O halde başlayalım.
Ahmet ben de lavaboyu sana temizleyeyim. Bunlar artık yerine koyayım mı Ahmet? Yoksa alacağım bunları da. Dereotu almışsın ne güzel.
Evet, dereotunu çıkar, gerisini doğrayıp kavanoz, kavanozun içerisine bile koyalım.
He, şimdilik koyayım mı buzdolabına? Diğerinden mi çıkaracaksın? Bundan mı balık için?
Bunu koy.
He, onu koyayım.
Buraya, buraya koy, buraya koy koy.
Tamam.
Havuç ver bana orada.
He? He, havuçlar bakayım abi.
Anam.
Hiç. Vallahi ben geçen yemeğe koydum.
Bu ne ya?
Gayet de lezzetli oldu. Şunu dökeceğim ama. Geçen yemeğe kıymadım.
Boyunca plastik bir kutu. Ne bu yahu?
Sabahleyin dedim akşama yerim. Akşam da burada yok. Ahmet şunu da alıverdim.
Arkadaşlar, burada bir fikriniz var mı?
Ben bunu.
Bu nedir?
Soğanı bak ziyan oldu bunları yemek için.
İnce bir kutu.
Atmaya kıyamadım.
Herhalde benimmiş. Ama ne kutusu?
Ahmet kokuyor falan dedim ya. Soğanı nereden
Biri bana hediye etti de benim oldu ama bu kutunun anlamını
Başka limon var mı?
yerine bizim orada Ahmet o bozuk Ahmet onu kullanma.
anlayamadım. Bak, bir şey çıkıyor.
Bakayım ben gitmemişim.
Hmm.
Değil, ona koyacağım mı? Yine bir şey yok mudur içinde o küf falan tutmamış mıdır oraya artık?
Lan kutunun kalemi midir nedir bu da?
Ne istedin? Bir şey istedim benden.
Kalemi de varmış kutunun.
Ha havuç istedi.
Ee, ne ne ne. Ama bu ne oluyor anlayamadım.
Ahmet o limonları o zaman koyayım mı bunlar? Ya sağlam limon vereyim sana ya.
Hmm.
Koy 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 ya.
Hmm.
Nane Ahmet almışsın. Çay mı yapacaksın nane?
Yani
Geçen gün ben de harika aldım.
Aha.
Duruyor ha Ahmet. Kim marketten aldım.
Kutu çalıyor. Ay bu nedir?
Ya tartalım.
Çık ekranda.
Ahmet iki demeti de koydum.
Kutu ne biçim ses çıkartıyor?
Defne yaprağı da koydum ki o pislik kelebek gelmesin ya.
Arkadaşlar nedir bu?
doğrama tahtasını ver bana.
Hmm. Ah, bir şey söylüyor.
He? Cam olan mı?
Hmm, amca. O telefondur telefon.
Cam olan orada Ahmet, o çekmecesinde o.
Ne? Ele tofun mu?
Makineye koymuş olamam onu.
Telefon yahu. Ne ele tofun evladım? Amca düzgün baksana. O telefon telefon telefon. Ne? Etrafın?
Yeşil biber de istiyor muydun? Ahmet vallahi yemek meselesinde eğer kalmışsa yarına bakmıyorum biberleri.
Yapıyor yapıyor. Ay, uy, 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 ah, uy, ah, uy, ah, uy, ah, uy.
Geçen günkü çok güzel. Ana. Ahmet
Malamımı severim, tesisatçımı severim, marketimi severim, güzelliklerim günleri.
Kurtarır mısın buradan çeken biri? Aha bak bu da iyi. Bu da işte. Böyle.
Ne biçim de patakladı. Bir şey diyor, elle tutun mu?
Gideriz yarın biraz hava alırız. Taşaklarla. Biraz sonra eve geliriz.
Gözlerim ocak gibi oluyor.
Gelmem melmem deme çocuk bana.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bu amca da beni öyle bir dövdü ki ne anladık. Hadi görüşürüz. Ele topunda görüş.